Selamünaleyküm arkadaşlar. üç Nisan iki bin yirmi dört Çarşamba günündeyiz. Köyümüzde arkadaşlar yavaş yavaş iyice bahar kendini göstermeye başladı. Yaklaşık dört beş gündür arkadaşlar köyümüzde hava hem gece hem gündüz, e, çok sıcak. Yani artık kısa kolluyla gezseniz de gün içinde pek fazla üşütmüyor. Güzel bir hava var. Şu an taş başındayım arkadaşlar. Bayağıdır video çekemiyordum. Ee, biliyorsunuz seçim vardı arkadaşlar. Köy muhtarlığı seçimlerinde e, tüm köylülerimizden Allah razı olsun. Destekleriyle beraber köyümüzün muhtarlığını kazandık. Mazbatamızı aldıktan sonra daha fazla köyümüze çalışmak için elimizden gelenin fazlasını yapacağız arkadaşlar. Allah her şeyin hayırlısını nasip etsin. Ee, tüm beni destekleyen, desteklemeyen köylülerimden de Allah razı olsun. Amin. Şu an bütün badem ağaçları çiçek açmış durumda arkadaşlar. Çok güzel görüntü var. Ee, mesela şöyle gösterelim. Şu karşıdaki ağaçların hepsi badem açmış arkadaşlar. Müthiş bir şekilde bir manzara oluşmuş. Tabi aynı zamanda dağlar da yeşerdiği için e, çiçekler de onun içinde müthiş bir görüntü e, sunuyor bizlere. Harika bir manzara var. Evet, badem ağaçlarının çiçekleri de artık yavaş yavaş yerlere dökülmeye başlamış. Bismillah. Deprem evlerinde de arkadaşlar çevre düzenlemesi halen devam etmekte. Ee, şu an son rötuşlarını yapıyor diyebilirim.
Kepçe. Daha sonrasında o yoldan inip arkadaşlar evin arkasındaki e, harfiyatı temizleyip duvarı örülecek. Yakın bir zamanda da teslim et, edecekler Allah'ın izniyle. Çok fazla bir süre kalmadı yani. İki tane kocaman ağaç ve kocaman kocaman çiçekleri. Harika bir görüntüye sahip. Şöyle çiçeklerini yakından da çekelim. Tabii çok fazla arı sesi geliyor arkadaşlar. Her an seni ısırabiliriz diyorlar. Gerçekten de çok fazla. Fazla yanaşmamak lazım. Çünkü şu üst kısımlar falan çok fazla arı var arkadaşlar. Tabii onlar da rızkını yiyor. Sonra bal yapıyor.
Bu yolda arkadaşlar geçen sene hatırlıyorsunuz, Başkarık dediğimiz yer dağdan gelen suyun tarlalara bağlanması için boru projesiydi. O zaman yapıldı. Tabi borunun sonu da burada arkadaşlar. Yol da burada bitiyor. <coughs> Borunun sonu arkadaşlar. Burası. Tabi yapan firma biraz e, eksik yaptığı için oradaki boru kırılmış. O sebepten kayayla kapatmak zorunda kaldık. Yani iki kez ben kapattım ama benden sonra yine kapatmışlar. Çünkü benim bu şekil değildi taşları yığdığımda.
Video çekimlerimiz arkadaşlar bundan sonra e, yine eskisi gibi sürekliliği olacak Allah'ın izniyle. E, videoları çekmeye devam edeceğiz. Her türlü bilgiyi de buradan aktaracağız Allah'ın izniyle. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı, sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Selam ve duayla.